Çok yaşa.
Bir de doktora gitmek istedi.
Belim çok ağrıyor. Seninle doktora gidebilir miyim?
Tabii.
Peki bu doktor iyi mi?
Evet.
Gerçek doktor değil mi?
Evet, gerçek.
Peki üniversiteye gitmiş mi?
Hiç inandırıcı gelmedi şu an.
Tıp okumuş.
Tıp okumuş. Hadi görelim şu doktoru.
Doktor.
Evet.
Çok merak ettim doktoru.
Derdiniz ne?
Tam doktor yani.
Aa bak bu asistanı, bu soldaki bandan olan o tıp okuyan.
Arkadaşımın sırtı çok ağrıyor. Ağrısını giderecek bir şey yapabilir misin?
Tamam, gelin.
<laughs> Ben güvendim açıkçası.
<laughs> Sikmeseler bari diye.
Gel.